Ad çay eken. Limonlu zencefilli. Salam aleyküm. Yine hem gelip yettik iki saatlik efirin iň soňky dördünji momentine, dördünji bölümüne. Şu iki saatlik efirin içinde men bir giden duygu yaşadım. Gülkiden tut ta yığlıdron momentlarına boldy. Примерно şu efirin ine şu momentinde men konçinli cahiller bilen karşılaştım. Şu efirin devamında ine şu videomda ben bir mert hatını gördüm. Который ağzı birliğe çağırıp ine şu bolup oturan zulumun sonlanmasını isteyen ayal doğanımızı gördüm. Şu efirin üçüncü momentinde, üçüncü bölümünde değil, ine şu videoda men adam, i menin hakkım var. I hakkım için nereye gitmeli olsa до конца gidemen dayan ayalları gördüm. İ ine şu sonki bölümü şu efirin i sonki momenti. Sizler bu videoda ayrımcılığın, milletçiliğin, hatta faşizmin ösüp bar oturanını göresizler. Türkmen обществосының içinde. Hemme zada aýdyp bersem ýene hem kızığı kaçadı. Şonuň üçin bu videonu до конца görüňler. Hemişeki tek sizlerden like прям hazır basıp bilesizler и подписаться ediňler и обязательно kommentariy ýazyňlar. Sizleriň hemmäňize приятного просмотра. Soň bu ýerde Samuray, hoş geldin. Buyur.
Selamun aleyküm, hoş bulduk. Şu şurada ufusu diyen biri yazıp oturdu aşaktan.
Ve aleyküm salam.
Levaplary öldürsen de az deyip. Sen ejeňden sonra bolýamy Levapa, Levapa gelmäni arzu etýär sen.
Değil Değil mi? Bir yerde bir giden ayal kişi var. Şolara bir уважение koy. Unaka çortlar, специально provokatorlar geledi.
Izvinite.
Yazı bilediler, söýü bilediler. Ene bize bilediler ama bize выше этого.
Hemme yer
O adamlar korkak. Ine şunda yüzünü açıp ben sizlere şatırlar, matırlar kan erkek bolsa. Edi bilmediler. Edi bilmediler, yürek yok.
Türkmenistanda Türkmenistanda korrupsiýa ýatmydy. Hemme ýerde korrupsiýa. O baş tutanyň özi korrupsiýa, onuň işçileri korrupsiýa etmezmi?
Men soracak sadece. Alişer, sadece bir zat sorabilemem mi?
Buyur bak. Buyur brat.
Bu şatır, şatır anlamı nime bunun? Manası nime bu şatır demenin?
Düşündüreyim. Bizi обожаем şu an düşündürmeye. Bahtiyar, şatır demek, e, şatır demek şustri.
Hı. Hı hı.
Şustri adam aydadılar. Düşündün, başarcan adam aydadılar. Как бы aydadılar, gluş dilden girip motordan çıkıyor dedi. Şatır dep diyenin manası şu. Indi şurada debillar var ha, şatır dep, как бы sögünç dep yazadılar ha. Ular aksine bizlere, naborot bizlere kompliment edip, işi onu sögdük dep düşünediler.
Ha.
Mesela Yani yani ular бараны, я не знаю, mal ular. Конченый mal. Düşündün mü?
E ben düşün ben düşünem yok da ben köp e, bu canlı yayınlarda göremem şatır şatır. E, yani bu şatır kime bize çarjollara mı aydıladı? Anlamı nime, manası nime düşünemiyorum onun için sorarım. <laughs> Şatır sözünü paslayan eşidemem.
Düşündün mü hazır? Шустрый demek. Шустрый.
Düşündüm.
Шустрый. Ama это комплимент, братан, запомни.
Düşündüm, düşündüm.
Kompliment ama olar mal boldugy üçin pikir edilerler men söýdüm de, düşündüňmi?
Hmm.
Вот и все.
Ha. Düşündüm şonu şu şu pastayı anlı kellemde de maydan sorayan bu şatır sözünün manası nime bu? Nime demek bu şatır?
<laughs> Вот так как-то, брат. Şonuň üçin париться etme. Просто дебил ýazyp biledi ony.
Yok ya yazsın ya istedi istediğini yazsın.
Adam.
Ben prosta manasını bilmek için sordum da nime ben ben kırk yaşıma geldim şatır sözü eşidemem ama manası anlamı nime bilemiyorum.
Oh, Xudaya şükür ya.
Vallahi indi okadım ben.
Ya.
Aa, kanam okadım ettim ben.
Ya şonça zat yazıldı. Men kança adamlara açacaktım. Hay, men gepimi kısa kesin. Patron geledi. Tuvalet yıkamalı değil mi? Menem bu. <laughs> Neyse, e, hemmesinin ağzına sağlık.
Allah gelsin.
E, burada poddeşka edenem boldu, etmeyenem boldu, karşı çıkanam boldu. Ama Alican menden küçük sen herhalde.
Alişer.
Ama sonuna çenli arkandayım. Ben de çok yani vatanını seven Aşkabat olsun, Daşoguz olsun, Lebap. Bunlar bir gepleşende düşünmeyeyim ki hemmesi Türkmenistan'ın içinde ya bunlar. Hemmesi. Bu gelgindi dediler, örde usu dediler, burada busu dediler. Ben çist öz dilimde geple oturtman yine. Hemmemiz bir bir, hemmemiz bir bolalı ki. Burada gelip e, busunun kul
Tamam sizlere bir minut sözünüzü hem böldüm apaşka sizlere iyi yayınlar ben işte de prosta şu şatırın anlamını bilmek için girentim.
Спасибо большое.
şatırın yani
Подписывайся, братан.
Tamam tamam.
ben şunu
Sözüne
Tamamdır.
bile
yapıştır.
Tamamdır.
alınman yani şu aýdylany bile takınman. Şatır olsun, Türkmen bolsun, Özbek olsun. Bizlerin Hudaýa şükür bizlerin Türkmenistan'da her dilden var. Yani yeri gelende Rusya'dan e, kalmışlar var, e, Çarjov'da, Balkan'da. Mesela Köytendağ mı? Özbekçe gep dediler. Daşoguzda öttün Özbekçe gep dediler. Bizlerin yurtta kayta hemme yerden var. Nem çünkü biri sana karşı çıkardı ben onu düşünmedim. Ben hemme zat okutman yetiştiğim kadar arasında şundak bir ağzıma sere gepler geldi. Oy da bilim ben içinde yutuna yutuna. Malades sağ olunlar arkadaşlar. Poddeşka ettiňizler. Sonya'nı al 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 al. Sonunda aldı ne olsa.
Vallahi görmedim.
Ya
Geçiresen Sonya. Просто aýtjak zadym sana.
ben Soňuna destekçiyim.
Sizler Bilen güç bize.
Yani davay çıkalım son yapa nere pelanzada de çıkamam ben.
Allah razı olsun.
Valla çıkamam. Bayrağımı alamam çıkamam ben. Ben iki bin on altıda darbe oldu Türkiye berde.
Allah razı olsun.
Bizler Dudullu meydanına çıktık. Oradan köprüye doğru gel oturantık. Tanklar zatlar. Biz bir darbe yedik ya. Darbe gördük yani. Bak ben buna bile sevinemen yani. Sevinemen derken burada niçe e, halkı var. Yani hem zat görmüşler var.
Halkı karşısına çıkıp öldüler. Korkmadılar. Doğru mu?
Korkmadılar. Ben çıktım iş onda. Meni iki tesi öyde e, kiracı yanımızda kızlar vardı. Bir tesi Daşovuzki, e, bir tane Nohurlu kız, bir tane men Lebapski. Bak üçümüz bir sofrada ekmek yedik. Gelediler böyle gelgindi. Undak mundak dediler. Men adam ayırım ne? Ben ağladım. Yankı geplere bara hemmesi bizlerin bokluk Türkmenistan'dan çıkadı. Biri birini ayıradılar o. Bir, bizler bir sofrada ekmek yedik ya burada. Yine çıktık şöyle ular ikisi ya pakal. Ben zakonu zakon boyunca gidediren adam ben. Ben atam bende öğrettim onu. Atam bende öğretti. Vallahi ben ayağından öpemem şu atamın bara. Yatmış nurlar içinde yatsın. Ama kebir adamlar böyle gelediler. Tamam mı? Sana dönük çıkanı var. Sana dönük diyenin Allah belasını versin. Günahını düşmanıma, düşmanıma alınman günahını.
Allah razı olsun.
Anladın mı? Alşir'e dönük de oturanlara Alşir gerçekten doğruları söyle oturan. Yani ağzı birlik yok ya. Gelip gelip şurada Alşir'e dalı tuttular ya. Köçeden ötesen e, begana kü küçükler hüre diye ne şunu kiteken. Şurada onda hem özümüzünki ya. Bak şurada bir de yabancı girdi mi? Hemen özümüzünki girip urşede oturan ya. Biri birini yiyecekler. Alşir doğraydı oturan. Köçeye çıksan biri atıp koyuverdiler. He. Gerçekten. Ya şurada özümüzün milletimizi savunmasak başka kimi savunalım? Ben ine kara gene şatır dediler. Şatırın nemeligini ben bilim ben halı. Ben bilim ben. Ben hiç kimye ayırmam. Aşkabat'ı, Lebap, Daşovuz hemmesi bilen hem e, çörek yiyip gördüm ben. Adamı adam.
Yok.
Ana adamı adam gibi adam. Adam emez var ya seni bir saniyede satadı. Salam veredi, arkasında elinde bıçak tutup duradı. Yani bilim ben. Köp saatı gördün mü yok mu? Ben hem gelmişim kırk bir yaşıma. Ha ne olsa çıktı özü.
Neyse indi şu Leyla'nın hem bir e, zadını eşideli. Hoş geldiniz Leyla.
Oh, selam, iyi yayınlar. Alişer valla var ya dinliyorum da. Valla bizimkiler birbirini yiyor ha. Yeter artık da.
Ha, ha Leyla abla.
Bitirmediler bunlar var ya bizi bizi kendimizi bitirdiler. Valla Türk halkını o kadar seviyorum ki. on iki senesinden beri ben buradayım.
Aynen.
Valla ben Taşozluyum aslında. Ama var ya ben yeter de bizimkiler niye bizi bizim kendilerimizin gözümüze oymaya çalışıyor ben anlamıyorum da.
Niye taşavuz?
Valla batıyor benim sinir oluyorum artık da. Üç çocuğumu bırakıp anama babama bırakıp gelmişim ben buraya. Çalışmışım bir yerlere gelmişim. Benim ayrılmışım, boşanmışım. Kocam gelip benim camımı Kapımı kırıyor, polise gidiyor. Babam yaşlı, seksenden geçmiş. Diyor ki, aa biz, biz bir şey beceremeyiz diyor. Kızın gelecek şikayet edecek. Ben nasıl geleyim? Benim çocuklarım büyüyor. Kızım evlenmiş, bir sürü masrafa girmişim. Gidemiyorum memleketime. Şimdi burada diyor ki sen paçak, sen busun, sen busun. Hayırdır? Biz bir ülkenin vatandaşı değil miyiz ya? Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Evet.
Gittiğimiz yerde bizi dinleyen yok. Benim on dokuz yaşındaki kızım gidiyor. Bizim babamız gelip bizi ş- camımızı kırıyor. Boşanmış bundan kaç sene önce.
Aşkabatlara salam.
Vallahi sinir oluyorum artık ya. Milletçilik yapmayın. Yapmayın artık da. Herkes burada derdini anlatmaya çalışıyor. Diyor ki biri paçak gitsin, anan gitsin, baban gitsin.
Şimdi
Hayırdır?
Şimdi Leyla abla ağzına sağlık bu arada. Ee, Ayşe e, ağam bir şey sorabilir miyim?
Sağ ol.
Bu satır dedi. Ba- Bunlar ne bunlar? Ben düşünmem. Satır, Tatar satır kim boladı? Mesela bizler kim?
Şatır diyecek boladılar. Ayda otup bana, düşündür otup bana.
Çarjovski bizlerine Çarjov deyin odan ben. E, evimin adresine çayttım yana. Bizler mi bolamız e, satır? Ben düşünmedim.
Ha, kara. Kara. Bölge bölüp koyupdular. E, spetsialny hök kara ben yine biraz düşündüremem. Hökümet şunu bölüp koyan. Şu sözün tekinde şu zat var. Böl ve yönet. Böl kandı bölediler. Taşavuz Özbek.
Ova.
Çarjov Şatır.
Ha.
E, Tat, Şatır. Marı, Maruf. Maruf.
Ha.
Balkan, Ballım yana bir zatlar.
Ova.
Aşkabat, Çokay.
Ha.
Düşündüňizmi? Böldü mü bizleri?
Anladım.
Soň şunaka spetsialny adamlar koy, koyat, koyverediler. Menin efirime, aktivistlerin efirine Çokay gepleme, Şatır gepleme. Sen Özbek hakkın yok. Sen Türkmen emez, sen Özbek. Özbekistan'a git. Düşündün mü? Şunaka bilen
Aynen aynen.
Ben olsam şunu demem ha.
efiri bulaştıradılar. Sizleri bulaştıradılar beyninizi.
Valla ben olsam şunu demem ya. Allah nerede yarattıysa orada ekmeğimi yerim ben.
Dur, o da, kara, o da bitmedi.
Vallahi. Bu ha.
Şuna bile aýrymjylyga da oturdular. Общий media şurada hazır почти что ýüz ýetmişe çekeli gittiler, oturdular.
Ova. Ova.
Ha deşten göre oturan miňden narda. Bizlerin kafamıza sokma için. To что Levaplar Şatır, Marlılar, Maruf, Aşkabatlar, Çokay, Taşavuz, Özbek, Balkanam, Ballım da короче.
Oy.
Şunu iki tak ayıracak soko tuttular. И şona kadar bize birliğe gelebilimiz. Şona kadar bize iyağımızdan elimizden aldılar. И bizler daşary ýurda hem çykaradylar. Bileti istediği bahada satadılar. Seni seni hem beçeňden aýyr koyadılar. Ağzı birliğe getirmediler. Ne sisteması?
Ben ben mesela az bir e, bir ülke isterim ama yine şurada hazır Sonya ta- e, Tatar değil mi?
Aynen aynen. Ağzı bir olsak bu olmaz ki zaten. Ağzı birçilik yapsalar vatan kurtulacak. Onu istemiyorlar.
E, tatlılar diye çünkü tatlar onların anasını yapmışlar dedi. Muhakaranlar Serdar Dursun.
Yok ene Sonya ene şu именно seni kara gördün mü?
Ha. Hı.
Sen az alıp gidi oturan sen benim как ведущий benim şu tarafa alıp gidecek otutular.
Aha.
Основной temadan uzaklaştıradılar.
Aha.
Okama.
Ha.
Okama. Bize bu zadı analiz ettik. Bize bu zadı bile üstünden çıktık. Düşündük. Okama. Okasan hem просто boş ver. Takılma. Düşündük. Ee, давайте şunda edeli kızlar. Ben почти что iki yarım saatten beri efirde oturtman. Ben sizler отдельно отдельно благодарю, то что geldinizler. Sizler смелые люди. Побольше бы sizlerin tek mert kadınları, mert yiğitleri.
Спасибо.
Короче, kızlar, ben astayı var sizleri çıkarın. Ama iyi astayı var.
Hoş, meyli.
Tamam tamam canım.
İyi yayınlar.
Благодарю sizleri. Özünüze yaxşı qaranglar.
Aa, şunu ağzınızdan bal aksın.
Sağ olun.
Türkmenistanlılar.
Meyli.
Bunda çıkardım sizleri kızlar bir-birden.
Meyli sağ ol. Tamam. Tamam
Sizler.
Hadi davay
oldu.
Teşekkürler.
Alişer.
Давайте, aha.
Давайте yaxşı.
Özüňize ýagşy garaň, davay.
Давайте. Hormatly vatandaşlar, adekvatny yazan adamlara и слова поддержки, yaxşı kommentariyalar, soraq berip adekvatny yazanlar sizlere e, minnetdarlığımı bildiremen. Bizler, mən sizler bilen güç, bizler sizler bilen güç. Şonu yadınızdan çıkarmanlar. Любой kinonun, любой kinonun sonu həmişə yaxşılıq kazanladı, yamanlıq həmişə utuladı. Düşününüzə, zalım həmişə utuladı. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, umidimizi yitirməli, Allah'ın büyüklüğünü unutmalı. Göreşseňizler hem öz hakkınız üçin göreşesizler. Göreşseňizler hem öz beçeleriňiziň geleceği üçin göreşesizler. Hemmäňize minnetdar, poddeşkaňyz üçin özüňize yaxşı qaranglar. Spasibo.